Herkese merhaba arkadaşlar. Metin, Mukadder, Sinem ve Cihan'ın kendisine yalan söylediğini düşünüyor ve bu yüzden hepsini cezalandırmak istiyor. Sinem'in evlenmek üzere olduğunu saklaması Metin'i Cihan'a karşı da öfkeli yapıyor. Ama Cihan, Metin'in bu öfkesi karşısında gerçekten üzülüyor. Cihan ve Hançer için yorumlarda binlerce kalp emojisi bırakmayı unutmayın lütfen. Cihan ve Hançer, Metin'i daha iyi anlamak için hastaneye kadar gittiler. Metin'in kaldığı hastaneye. Fakat hastane müdürü Metin'in tehlikeli bir hasta olabileceğini söyledi ve Cihan ile Hançer'i dikkatli olmaları konusunda uyardı. Cihan, gerektiğinde Metin'in zorla tedavi edilmesi gerektiğini söyledi. Metin ise Sinem'i evlendirmek için konağa misafir davet etti. Ama ne yazık ki bu sadece bir tiyatroydu. Metin, Sinem'in onu çoktan unuttuğunu ve artık evlenmeyi çok istediğini düşünüyor. Ve şimdi Metin'in amacı Mukadder ve Nusret'ten intikam almak. Ama Cihan ve Sinem'e zarar vermemeli. Çünkü bu hikayedeki en masum insanlar onlar. Benim gibi düşünenler varsa videoyu beğen butonuna tıklamayı unutmasın lütfen. Metin'in bu davranışıyla Sinem'i aşağıladığı çok açıktı. Sinem, Mukadder'in zorlamasıyla evleneceğini söylemek zorunda kaldı. Mukadder ise Sinem'in başka bir adamla kaçacağını iddia etti. Cihan artık Metin'in durmasını istiyor. Metin, eğer Hançer'i başka bir adamla evlendirseydi, Cihan'ın ne yapacağını, neler hissedeceğini söyleyerek aslında kendi duygularını Cihan'a anlatmaya çalıştı. Ama Hançer, Cihan'ın en hassas noktası. Cihan artık öfkesini tutamıyor ve Metin'le Cihan arasında maalesef büyük bir kavga patlak verdi. Hançer, Metin'i sakinleştirmek istedi. Ama Metin ona konuşma bile fırsatı vermedi. Ve o an Metin'in içinden gerçek bir canavar çıktı. Bu canavarı uyandıran ise Sıla oldu. Metin'in kurduğu planlar, oynadığı oyunlar, hatta Sinem'e bağırması bile beni derinden şaşırttı. Anlaşılan Metin gerçekten hasta bir adam.